ABC üçgeninin alanı isteniyor bizden. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Şimdi ben burada 9 artı 4'ü taban olarak kabul edersem 13 uzunluğunda. A'dan BC'ye dik indirdiğim zaman o da yükseklik olacağından yüksekliği elde ettiğim anda taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparak ABC üçgeninin alanına da ulaşacağım. Şimdi A ve D noktalarını birleştirirsem eğer AC'nin bize çap olduğu bilgisi verilmiş aşağıda, dikkat ederseniz. Çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu hatırlarsam çemberde açı özelliklerinden bir tanesi olan buraya 90 derece yazabilirim. Yukarıdan indirmiş olduğum uzunluğa h dersek eğer 90 dereceden dik indirdim. Yani dikten dik inmiş oldu. Bu durumda da Öklit bağıntıları aklıma gelmeli. H kare böldüğü parçaların çarpımına eşitti. Yani 9 çarpı 4 h kareye. H kare 36'ya bu durumda eşit olmuş oldu. Yüksekliği bu denklemden 6 olarak bulduk. Yüksekliği 6, tabanı 13 olan 9 artı 4'ten 13 olan üçgenin alanını elde edelim şimdi de. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Burada sadeleştirme yaparsam eğer 3 çarpı 13 39 olarak bulunur.